Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te 2019 model Audi RS4 Avant aracını yükleyeceğiz. Açıklamada vermiş olduğum linkten aracın dosyasını indiriyoruz. Evet, RAR klasörü bize indi. RAR klasörünü açıyoruz. RAR klasörünün içindeki RS4 klasörünü GTA 5'in kurulu olduğu dosya dizine atacağız. GTA 5 klasörü Update x64 DLC paket RS4 klasörünü DLC paketin içine sürüklüyoruz. Evet, bununla işimiz bitti. Readme text dosyasını açıyoruz. Buradaki item yazısını kodluyoruz. Open 4'ü açıyoruz. GTA 5 Windows Mods Update, Update RPF, Common, Dat, F6 tuşu ya da Edit mode'a tıklıyoruz. Evet diyoruz. DLC list. Mouse'un sağına tıklıyoruz. Düzenle diyoruz. Aşağı iniyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Evet, Open 4'te de işimiz bitti. Open 4'ü kapatabiliriz. Aracımızın spawn ismi RS4. Oyunumuza giriş yapabiliriz. Evet, oyunumuza girdik. F8 tuşuna basıyoruz. Menüyü aktif ediyoruz. Vehicle Options, Vehicle Spawner, Input Model. Buraya RS4 yazıyoruz. Küçük harflerle. Enter tuşuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımız sorunsuz şekilde spawn olmuştur. Şöyle bir iç detaylarına bakalım. Eller direksiyonda. Kadran çalışıyor.
Şöyle kapılarını bir açalım. Mega Custom. Kapılar. Al diyoruz. Evet, bütün kapılar açılıyor. Şöyle F9 alalım. Bagaj böyle. Bagaj kapağı. Jantlar. Lastikler Michelin. Arka tarafta böyle. Ön tarafa gelelim. Ön konsolda böyle arkadaşlar. Şöyle motora bakalım. V6 Quattro'ymuş. Evet, aracın iç ve dış dizaynı böyleydi. Şöyle kapılarını kapatalım. Aracın içine tekrar girelim. Şöyle bir stok hızına bakalım. Kilometre açalım. Stok hızı 170 kilometre. Tekrar F8 diyoruz. Vehicle Options. M Custom. Jantlar. Jantlar orijinal. Değiştirmeyeceğim. Şöyle lastik duman ekleyelim. Modifiye ön tampon. Marş beyler. Motor seviye 4. Frenler yarış frenleri. Şanzıman yarış freni. Şanzıman yarış şanzımanı. Çok özür dilerim. Korna polis yapalım. Süspansiyon.
Zırh %100. Pines. Birinci renk sarı yapalım. Kırmızı yapalım. Formula kırmızısı. İkinci renk var mı? İkinci renk yok arkadaşlar. Üçüncü renk. Üçüncü renk de yok. Dördüncü. Dördüncü de yok. Neon farlarını ekleyelim. Galiba neon farlar çalışmıyor. Ya çalışıyor. Ekstralar. Ekstrada bir şey yok. Turboyu açalım. X10 farları açalım. Lower süspansiyon açalım. X10 farları da sarı yapalım. Siyah üstünde sarı. Burayı da Hüso yapalım. Evet, özelleştirmemiz de bu kadardı. Şöyle bir akşam modunu alalım. Bir de akşam moduna da bakalım. Tam yaptığımız hair geri vites lambalar yanıyor. Şöyle bir de iç detayına bakalım. Evet, akşam görüntüsü de böyleydi. Tekrar gündüz modunu alalım. Havayı da şöyle aydınlık yapalım. Evet, şöyle küçük test yapalım. Videomuzu kapatalım ondan sonra.
Man, only inches.
Yalnız arabayla iyi drift yapılıyor.
Man, that's dumb luck right there.
Arkadaşlar araba yerinde durmuyor. Olmasa ben bir araç trafiğiyle kapatıyorum oyunu. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, araç incelememiz bu kadardı. Şöyle güzel bir de modifiye hız test yapalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Evet, modifiyeli hız testi 200 km arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler. Gayet güzel araç.